Evet. Cennet köşesi Artvin'imizin en mağdur mahallesi, Korzul'umuzun çilekeş, vefakar, sabırlı can dostlarım, kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, sevgili kardeşlerim. Bugün yirmi beş Mart Salı. Şurada beş gün kaldı. otuzunda Allah'ın izniyle Korzul tarih yazacak. Biz de o gün Korzul'umuzda tarih yazmak için projelerimizi uygulamaya başlayacağız. Artvin'imizin gerçekten yedi mahallesinin de çok farklı sorunları var kardeşlerim ama Korzul Mahallesi gerçekten bu mahallelerimiz içerisinde en çok sorunu olan ama en çok da bizim dönemimizde hizmet almaya layık ve projelerimizin en çok uygulandığı mahallemiz, bunu projelerimizden görüyorsunuz değil mi? Çünkü Korzul Artvin'imizin girişi, vitrini, bir dükkanın girişi nasıl olursa dükkanın içi de öyle olur. İşte Artvin, işte Artvin, turizm kenti olacak Artvin. Korzul'dan nasıl görünüyor? İşte bugünkü gibi görünüyor. Öyle olduğu için de turizm kenti olamıyor. Sevgili dostlarım, bir mahalle düşünün, suyunu coruktan alıyor. Ve o coruğa Mamazinda'dan, gelme su işlerinden atık sular karışıyor. Doğru mu? Peki bir mahalle düşünün, kanalizasyon deresi, şehrin kanalizasyonu tam ortasından geçiyor. Bu mahalle hangi mahalle? Korzul Mahallesi. Yine bir mahalle düşünün. Şehrin girişi, sözüm ona vitrini. O mahalle de bu mahalle. İşte biz bunu gördük. Dört aydır sokak sokak geziyoruz. Şu Kazım Karabekir Caddesi'ni biliyorsunuz değil mi? Ben de biliyorum.
En az elli santim üst üste asfalt ata ata ata, evler aşağıda, asfalt yukarıda kalmış. İşte paçinka tedbirlere son diyoruz. Onun da çözümü var. Şuradan akan kanalizasyonun da çözümü var. Artvin'in girişi köprübaşının da dizayn edilmesinin çözümü var. Çöpün de çözümü var. Kanalizasyonun da çözümü var. Ama bütün bunlar için bir şeye ihtiyaç var. Otuzunda Korzul'dan tulum çıkarmaya ihtiyaç var. Sevgili kardeşlerim, ben bu şehre hizmet etmeye geldiğimde emin olun birçok mahalleyi gezdik. En çok yüreğimin titrediği mahalle bu mahalle. Çünkü bu mahalle benim içinden çıktığım, anamın, babamın, dedemin içinden çıktığı, garip kurabanın en çok olduğu mahalle. Onun için bu mahalle benim mahallem, benim. Biz, biz hayatını tırnaklarıyla kazıyarak bugünlere gelen bir kardeşinizim. Mehmet Kocatepe kimdir diye sorduğunuzda, Mehmet Kocatepe Yusufeli'nin Barhal köyünde öğlene kadar çobanlık yapmış, öğlende koyunları keçileri ablasına bırakmış, şehre gitmiş bir köylü çocuğu. Lisede gece otelde katiplik yaparak liseyi bitirmiş, sabaha kadar çalışmış, sabah okula gitmiş bir emekçi. Üniversitede cumartesi pazar inşaatta çalışarak üniversiteyi bitirmiş. Hem çalışmış, hem okumuş, her Artvinli gibi hayatın çilesini çekmiş, çanlarından geçmiş bir kardeşiniz. Mehmet Kocatepe çaycılık yapmış, pazarcılık yapmış, inşaatta amelelik yapmış. Mehmet Kocatepe nihayet öğretmen olmuş, mecliste milletvekili danışmanlığı yapmış, başbakan yardımcısı baş danışmanlığı yapmış, daire başkanlığı yapmış, genel müdürlük yapmış. Hayatın tabanını da tavanını da yaşamış ama asla geçmişini, o köydeki garip kuraba günlerini unutmamış sizden biri kardeşiniz. İşte onun için, onun için ben bu kente geldiğimde birileri anlayamadı. Kocatepe Genel Müdürlüğü bırakıp da buraya daire başkanı mı olur dedi. Olur, hem de öyle bir olur ki şu garip kurabanın duasını almak bin tane genel müdürlüğe, müsteşarlığa feda olsun diyorum.
Kardeşlerim, kardeşlerim, bu bir gönül işi. Bu bir gönül işi. Şöyle düşünebiliyor musunuz? Korzul'un girişindeki köprüye Deriner Barajı'nın maketinden bir giriş kapısı yapmışsınız. Şelalenin altından dökülerek arabalar giriyor ve çıkıyor. Sağında solunda Türk bayrağıyla Artvin Kalesi. Yine Kent Park, sağlı sollu yürüyüş parkurları, üstünden köprüler, insanların mesire alanı gibi gezdiği içerisinde kayıkların, teknelerin yüzdüğü ve şu üstümüzden teleferiğin köprü başından üniversiteye, beri taraftan da çarşı merkezine kadar çıktığı bir teleferik. Yine Şimşek Mermer'den yukarıya yeni bir yolla şehrin iki tarafından çıktığı, yeni yolların açıldığı, imar alanlarının açıldığı, yolların genişlediği, üniversitenin, üniversitenin oturduğu yepyeni bir kent, birkaç kamu kurumunu da koyduk mu Artvin'in Allah'ın izniyle Korzul göz bebeği olacak. Hazır mısınız?
Kocatepe gelecek, Artvin hizmet görecek. Kocatepe gelecek, Artvin hizmet görecek. Kocatepe gelecek, Artvin hizmet görecek.
Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, gerçekten bizler sizlerin içinden gelen istekleri proje yaptık. Oturup kendi kafamızdan uydurmadık. Dükkanına gittik, evine gittik, sokağına gittik, esnafına gittik, kamu kurumuna gittik. Neye ihtiyacımız var dedik. İşte şu yaptığımız projeler bunları gösteriyor. Bir proje yaptık. Bir mezbahaneye ihtiyacımız var mı? Var. Nereye kurulacak? İnşallah kalenin karşısına. Bir hale ihtiyacımız var mı? Var. Nereye kurulacak? Yine oraya. Yine toptancı depolarına, toptancılar çarşısına ihtiyaç var yine buraya. Artvin'in girişinde Korzul'da iki tane dört yıldızlı iki yüz ellişer kişilik otel projemiz var. Burada kim çalışacak? Artvinli ama özellikle de Korzullu çalışacak. İşte istihdam bu. Neymiş efendim? İktidar olursaymış beş yüz tane eleman alırmışız. Diyorum ki lafla pilav yapana bir deniz dolusu yağ da bizden olsun. Hadi bakalım, sallamak kolay.
Kardeşlerim, hikaye anlatmıyoruz. Bu şehirde istihdam sorunu varsa çözümünü de üretiyoruz. Nedir? Artvin eğitim ve turizm kenti olsun diyorsanız işte otelle olur, işte teleferikle olur, işte kayak merkeziyle olur, işte Kafkasör'deki turizm alanıyla, arenayla olur. Dahasını söylüyorum, her ay bu kente bin bin beş yüz civarında spor kafilelerin gelmesiyle olur. Biz bunu yapmaya başladık bile. Hikaye değil, icraata bakıyoruz. Sevgili kardeşlerim, bu nasıl bir turizm kentidir ya? Kanalizasyon arıtması olmayan köy kalmadı neredeyse ya. Merte'de kanalizasyon arıtması var mı?
Var.
Artvin'de var mı? Hangisi köy, hangisi mahalle? Hangisi şehir? Neden bahsediyorsunuz beyler? Küçük olsun benim olsun yok. Artvin elli bin nüfuslu butik bir eğitim, kültür, emekli şehri olacak. İşte bunun için yola çıktık. Sevgili kardeşlerim, altyapı olmadan siz merkezi hükümet olarak ne gönderirseniz boşa gider. Merkezi hükümet üniversiteyi kurdu ama altyapı olmadı. Öğrenciler dondurdu, başka şehirlere gitti. Ne gerekiyordu? Bu şehirde altyapı gerekiyordu. Allah razı olsun. Özel yurtlar var. Bak bir tanesi karşımızda. Yurtlar var. Allah'tan onlar öğrenciye sahip çıkıyor. Yok, üniversite kredi yurtlar kurumu yapıyor, sahip çıkıyor. Ama bu şehirde TOKİ'yi getirmemişseniz, ucuz konut üretmemişseniz, yol yapmadığınız için birçok arsa olmamışsa, inşaatlar yapılmamışsa ve kiralar, evler yüksekse kusura bakmayın, gelen memur da erken gitmek ister, öğrenci de erken gitmek ister. Hatta Artvin'de yaşayan insan bu kirayla asgari ücretle geçinemediği için o da büyük şehirlere gitmek ister. İşte onun için Artvin'in çilesi bitmez. Küçük olsun benim olsun dönemi bitti. Pasta büyüyecek, herkesin karnı doyacak, herkes doyacak diyoruz. Sosyal adalet bu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sakin olun. Daha gerek yok. Sevgili kardeşlerim.
Almaya geldik. Gönül verdik. Belediyeyi almaya geldik. Gönül verdik. Belediyeyi almaya geldik.
Sevgili kardeşlerim, projelerimizi yaptık. Bakın, billboardlarda partilerin neyini görüyorsunuz? Sadece slogan, sadece laf. Ama AK Parti'nin bu kardeşimizin ekibinin neyini görüyorsunuz? Hal diyoruz, hamam diyoruz, yol diyoruz, alternatif yol diyoruz, mezbahane diyoruz, TOKİ diyoruz, park diyoruz, otopark diyoruz, su diyoruz. Evet, burada söylüyorum, herkes duysun. Arhavi'de bir nokta otuz beş suyun tonu, burada dört lira civarında. Neyiniz eksik Arhavi'den? Siz daha mı zenginsiniz Arhavi'den?